Bu sene Philips olarak Vizyon yüze ikinci kere katılıyoruz. Bizim için önemi şu, hem kendi Philips olarak iyi uygulamalarımızı paylaşma fırsatı buluyoruz. Ama aynı zamanda da diğer katılımcılardan, diğer farklı sektördeki başarılı firmalardan onların iyi uygulamalarını dinlediğimizde onlardan ilham alarak yeni projeler üretiyoruz. Bu yüzden bizim için Vizyon yüz çok anlamlı. Yapay zekayı Philips olarak şu şekilde kullanıyoruz. Tabii ki yapay zekayı kullanabilmek için öncelikle fazlasıyla veriye ihtiyacımız var. Büyük veriyi de sağladığımız iki aslında ana iş kolumuz var. Bir tanesi sağlık sistemleri, diğeri de kişisel sağlık. Sağlık sistemlerinde yapay zekayı kullanabilmek için aldığımız verileri kendi sistemlerimizde işleyerek ondan sonraki yeni ürünleri çıkartırken yapay zekadan edindiğimiz bilgileri kullanıyoruz. Bu kullandığımız alanlardan bir tanesi. Aynı zamanda da ürünlerimizin birçoğunda yapay zekadan destek alıyoruz. Örneğin bilgisayarlı tomografi sisteminin arızasını yapay zeka ile daha arızalanmadan önce tespit edebilmemiz mümkün. Veya tele yoğun bakım sistemleriyle bütün bir yoğun bakım sistemini uzaktan yönetebiliyoruz. Ve bu sayede de daha kritik olan hastaları yapay zeka ile karar verme mekanizmalarıyla daha önceden teşhis edip tedavilerinin çok daha kısa sürede ve çok daha efektif bir şekilde olmasını sağlayabiliyoruz. Kişisel sağlığa geldiğimiz zaman yapay zekayı daha çok tüketicinin deneyimini kişiselleştirmek olarak kullanıyoruz. Ağız sağlığı uygulamalarında yapay zeka tabanlı uygulamaları kullanarak bireyler kendi ağız diş sağlıklarının kontrolünü ellerine alabiliyorlar.